Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta bir korku oyunuyla beraber karşınızdayım. Bugün Roblox'ta Doors oynayacağım. Bakalım başımıza nasıl bir işler gelecek göreceğiz. 4 kişilik yerde girmek istiyorum. Çünkü 4 kişilik biraz daha güvenli olurum. Başlıyor. Başladı. Bakalım başımıza neler gelecek. Hep birlikte göreceğiz. Evet, şu an açılıyor. Evet, açıldı. Hala bekliyor şu an. Evet, geldi. Bizim... Heh, tamam. Herkes burada, tamam. Başlayalım o zaman. Sanırım biraz bekletecek. Heh. Hadi bakalım. Oteldeyiz. Heh? Ana, asansörün yerini değiştirmişler. İlk defa görüyorum. Gel kız. Hı. Haydi bakalım gidiyoruz. Otelde korkunç yaratıklar var arkadaşlar. Bu yüzden dikkat etmemiz lazım. Burada kimse yok. Oy. Tamam tamam, bir şey yok. Şu çekmecelere bakayım. Aa, para buldum. Ama çocuk onu çoktan aldı. Kız yatağın altından çık. Yatağın altında bir şey yok. Bir şey var mı orada? Hiçbir şey yok. Bu arada arkadaşlar oyunda hızlı koşma var. Şu anda oyundaki herkes zaten hızlı koşuyor. Onu ben alayım. Alamadım. Oğlum ben bu çekmecelere güvenmiyorum ya. Bazen çekmecelerin içinden bir sürü örümcek çıkıyor çünkü. Örümcek de beni çok korkutuyor. Çocuk ne buldun orada? Burada hiçbir şey yok. Haydi bakalım gidelim.
Burada masa. Gereksiz. Haydi gidelim. Anam yaratık geliyor. Hemen saklanmam lazım. Çocuk buraya giremezsin. İlk ben saklandım. İlk ben girdim buraya. Şu an geliyor. Çıktım. Arkadaş ben korkuyorum ya. Ha ha. Geldim. Açalım şurayı. Dur dur, onu ben alacaktım. Neyse çocuk aldı. Ay burası çok karanlık. Koş koş koş. Korkuyorum zaten. O yaramay. Ödüm koptu lan. Harbi diyorum ödüm koptu he. Şu yaratık benim çok sinirimi bozuyor he. Şu yıldız şeklinde olan. Yıldız şeklinde olan yaratık beni çok korkutuyor. Yıldız gibi ayakları var. Heh. Geriye zaten şu çocukla ben kaldım. Canım da gitti zaten, neredeyse ölmek üzereyim. Çocuk önden sen git. Madem oyun oynarken korkmuyorsun. Madem bu kadar cesursun, o zaman önden git. Burası karanlık değil. Hiçbir şey yok burada. Koş hadi. Burada kimse yok. Burada niye duruyoruz ki? Çünkü yaratık geliyormuş.
Oy anam oy. Oğlum şu yaratık karanlıkta çok çıkıyor. Bir daha karşıma çıkarsa vallahi öleceğim ha. Doors gerçekten Granny'den bile korkunç ha. Granny'den daha korkunç bu oyun. Çocuk ne geziyorsun, gelsene. Bak zaten az bir canım kaldı. Tavanda hiçbir şey yok. Burada daktilo var. Hey kardeşim, beni bekle. Uy anam oy oy. Şu yaratık benim çok sinirimi bozdu ha. İyi ki son anda karşımdan gitti. Çocuk hemen aç kapıyı da gidelim ya buradan. Hadi. Yüreğime indiriyordu ha şu yaratık. Oy anam. Öldüm mü ya ben? Nasıl öldüm ya ben? Yüreğime indiriyordu ha. Şu yaratık benim karşıma çok çıkıyor. En sinir olduğum yaratık bu ya. Şimdi ben şu çocuğu izliyorum. Yaratığın ismi Scratch'miş. Scratch beni öldürdü. Bu çocuk şu anda devam ediyor. Şu anda bu çocuğu izliyorum. Çocuk bakalım bitirebilecek mi?
Çocuk ne yapıyor ya böyle? Bakın ben orada yatıyorum. Oradayım ben. Çocuk beni bırak git. Kendini kurtar. Haydi. Ben lobiye geri dönüyorum. Ama gerçekten korkunçtu ya. Harbi diyorum korkunçtu, billahi korkunçtu ya. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.